Peki, sorularını alayım o zaman.
Ben neden İngilizce öğrenemiyorum? Bu soruyu o kadar çok soran var ki.
Neden İngilizce öğrenemiyoruz? Aslında sırf İngilizce değil, biz dünyadaki hiçbir dili öğrenemiyoruz. Bunun nedeni Türkiye'de doğmuş olmak. Bu belli başlı zaten bir sıkıntı. Türkçe konuşmamız belli bir sorun. Çünkü Türkçe iki ana felsefe üzerine oturmuş durumda. Bunlardan biri Türkçe zamansız bir dil. Şimdi bana diyebilirsin ki hocam nasıl Türkçe zamansız bir dil olabilir? Biz birbirimizi nasıl anlamıyor da yorumlayabiliyoruz? Çok basit. Buradan New York herhalde bir 10.000 kilometre vardır. Ben telefonu açıyorum. Mehmet diyorum. New York'taki kişi bana efendim hocam diyor. Bak ses gidiyor, geliyor. Sürat inanılmaz bir olay. Beyin sistemimizde bunun en az yüzlerce, binlerce kat daha hızlı çalışıyor. Biz bir cümleyi söylediğimizde Türkçe'de çok slow motion düşün. Beyin önce cümleyi anlamaya çalışıyor. Ortama bakıyor. Konuya vakıfsa konuyu özetliyor. Daha sonra ha buymuş deyip devam ediyor. Fakat bu slow motion o kadar hızlı, yani elektrik akımından bile o kadar hızlı hareket ediyor ki biz anladığımızı sanıyoruz. Sana çok basit bir örnek vereceğim. Yağmur yağdığı için ne İtalyanca, ne Almanca, ne Fransızca hiçbir dilce bunu karşılığını söyleyemez. Neden? Çünkü biz yağmurun ne zaman yağdığını bilmiyoruz. Anlamadık. Eğer ben yağmur yağdığı için bugün işe gitmeyeceğim deseydim, şimdi yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için işe gitmedim deseydim, geçmişte yağmış bitmiş. Gördüğün gibi tek başına bir yağmur yağdığı için cümlesini herhangi bir dile çeviremezsin. Mesela hocam geç kaldım diyorsun. Dün için hocam geç kaldım diyorsun. Ya şimdi de geç kaldım, dün de geç kaldım. İngiliz diyor ki sizde zaman kavramı yok mu? Dün içinde, şu an içinde geç kaldım diyorsun diyor. Örnek, oraya gitmezdim. İnan ki diyorum hiçbir dilde yapamazsın. Sadece birbirimize bakarız böyle. Mesela sen şu anda bana diyorsun ki ben tatile gideceğim, şu otele gideceğim. İşte fiyatı bu kadar. Ben de diyorum ki sana oraya gitmezdim. Bak daha gitme olayı yok. Fikir beyanındayız şu anda.
Peki sen o otele gitseydin ve gelseydin bana serzenişte bulunsaydın? O zaman ben de diyecektim ki ben o otele gitmezdim. Bak geçmiş. Gördüğün gibi Türkçe zamansız bir dil. Dışarı çıktığımda kendimi mutlu hissediyorum. Hep dışarı çıktığımda kendimi mutlu hissettim. Geçmişte biri when I come, biri when I came. Gördüğün gibi İngilizce bir cümleyi mutlaka tarihe vidalamamız gerekiyor. O yüzden genelde uluslararası anlaşmalar İngilizce ya da Fransızca yapılır. 100 yıl sonra bile okuyan aynı şeyi anlayıp aynı şeyi düşünsün diye. Gelelim ikinci kısma. İngilizce eksiz bir dildir. Oysa Türkçe ekli bir dildir. Hemen örnekler verelim. Mesela sokaktan çok basit düzeyde seviyesi olan, İngilizce seviyesi olan birine senden nefret ediyorum de dediğimde I hate you diyecek. Senden hoşlanıyorum de dediğimde I like you diyecek. Niye I hate from you değil? Neden I like from you değil? Çok basit. İngilizce eksiz bir dil. Biz o ekleri oraya koymak için uğraşıyoruz. Bütün sıkıntı bu. Örneğin kapı düşünelim. Biraz böyle bir ekstrem örnek verelim. Kapıyı seviyorum. Sadece kapı. Kapıya aşığım. Sadece kapı. Kapıdan nefret ediyorum. Sadece kapı. Kapıya dokunma. Sadece kapı. İngilizce'de bunlara sadece ve sadece kapı olarak söylerim. Önüne kulağımın duyduğu Türkçeden gelen hiçbir eki getirmem. İşte bütün bu sıkıntılar duyduğunu yapmaya çabalama beyhude uğraşı olarak karşıma çıkıyor. Oysa neden öğreniyorum? Nerede kullanacağım? Açılımı ne? Nereye gideceğini bilmeyenin hangi yolu kullandığının bir önemi yoktur. Yani sen bir şeyi öğrendiğinde onun karşılığının ne olduğunu, ne olacağını bilmez isen ezberlersin. Bizi bir bebek gibi düşünüp bebek gibi öğretmeye kalkıyorlar. O yıllar geride kaldı. Birisi bana anlatacak, ben mantığını öğreneceğim ve hayat boyu unutmayacağım. Öyle çok karman çorman bir dil İngilizce. İnanılmaz basit, kuralları matematiksel bir altyapısı olan, sonuç neden ilişkisine dayalı ve kesinlikle kelime grubu dışında ezbersiz bir mantıkla hareket eder. Her şeyin bir nedeni vardır. Her şeyin bir altyapısı ve altyapısından gelen bir sonuçsal karşılığı vardır. Yani ben duyduğumu İngilizce yapmaya çalıştığım için başarısız oluyorum. Bana bir bebek gibi öğretmeye çalıştıkları için başarısız oluyorum.
Ben yetişkinim mantığını çözmem gerekir ve mantığıyla hareket ederek karşılığını bulmam gerekir. Demek ki bu kadar para, bu kadar emek, bu kadar enerji harcayarak dünyada bir yabancı dil öğrenmek için bu kadar alt sıralarda olmamızın en büyük nedeni Türkiye'de doğmuş olmamız. Türkçemizden kaynaklanan sıkıntılar.